Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan 35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, yayınımıza geçmeden önce kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmadan bu yayını izleyen tüm arkadaşlarımızı kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Öncelikle buradaki anlattıklarımız hiçbir zaman bir yatırım tavsiyesi değildir ve sadece kendi kişisel öngörülerimizi yansıtmaktadır. O yüzden yatırım kararlarınızı alırken kişisel görüşlerden değil, kendi öngörülerinizden ve profesyonel ekiplerden yardım almanız sizler için önemli olacaktır. Evet sevgili dostlarım, gümüşü inceleyelim hemen. Gümüş onsu sizlerle birlikte yorumlayalım. Bu videoda sadece gümüş ons ve gümüş gram analizi ve yorumu yapacağız. Geniş perspektifte gümüşe baktığımız zaman bizler için kritik seviyeler, uzun vade ve orta vadede gümüşün gidebileceği seviyeler ve gümüşteki dip seviyeler hangi bölgelerde olabilir, sizlerle birlikte bunu konuşacağız. Bu videoyu özellikle çok iyi dinleyip elinde gümüş olanların sardırmadan dikkatli bir şekilde izlemesinde fayda olacağını da düşünmekteyim. Gümüş onsla hemen teknik analizimize başlayalım. Gümüş onsta gördüğünüz gibi arkadaşlar, buradaki dip seviye 2020 yılının 9. ayında görülmüş bir seviye. Bu seviyede şu an itibariyle gümüşte 21.64 seviyesinden geçmekte. Yani gümüşün onsuna baktığımız zaman gümüşün onsunda şurada gördüğünüz 21.64 seviyesi 2020 yılının 9. ayında görülmüş ve buralarda bir dip yapıp tekrardan 30 dolar seviyesine doğru yukarı yönlü pik bir hareket yapmış. Yani kısada gümüş için bizler için artık bizim günlükte teknik analizimize baktığımız zaman bu seviyeler artık dibe çok yakın seviyeler ve bu seviyelerin altında, özellikle şuradaki dip seviyelerin altında bir kapanış görmediğimiz müddetçe gümüşte bir satış olayına girmek uygun gözükmemekte. Ayrıca bir formasyonumuz da mevcut orta ve uzun vadede. Şimdi sizlerle birlikte onu da zaten değerlendireceğiz. Ve bu formasyonun hedefinin hangi bölgelerden geçtiğini de sizlere tek tek anlatmaya çalışacağım. Şimdi günlük bazda gümüşü açtığımız zaman gümüşte bizler için bir trend çizgisi alacak olursak yataydan ve tepeden geçen bu trend çizgisinin mesafesi hangi bölgeden geçiyor? Hemen sizlerle birlikte bunu bulalım. Trend çizgimizi düşen tepeden alıp alttaki tepelerle birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar bizlere kırılması gereken yakın zamandaki önemli direncin hangi seviyeden geçtiğini bulacağız. O yüzden şu tepe özellikle 2021'in 6. ayından gelen gümüşün onsunda tepe. Bakın şu tepe ve bu tepenin birleştiği ikinci tepe olan seviye bize gümüşte tekrardan yükseliş hareketini kısada başlatacak olan kapanışın hangi seviyeden gelmiş olacağını, gelecek olacağını bizlere göstermekte. Özellikle artık şuradaki gün olayını biz burayı yani 21.60-22 dolarlar seviyesini bir dip olarak gümüşte kabullenecek olursak, kabul edecek olursak bizler için buradaki hareketin gün bazında da ve mum bazı sayısı bakımından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yani bir 7 gün veya 10 gün içerisinde gümüşte buradaki 24 doların yukarıya kırılıp kırılmayacağını sizlerle birlikte dikkatli bir şekilde takipte kalacağız. Özellikle gümüşte şurada 23.80 seviyesi bizler için yükselişin devamı için şart olan bir kritik direnç seviyesi. Bakın arkadaşlar, şuradaki EMA'nın geçtiği 23 dolar seviyesi. Aşağıda da bizler için şurada ikili dip yapan bölge. Burayı da ne dedik? En dip bölgesi 21.70 seviyesinden geçen bölge. Tabi bu seviyenin 21.70 seviyesine kadar gelip gelmeyeceği de manidar. O yüzden şu an 22.37 seviyesinde bulunan gümüşte diplere çok yakın bir bölgedeyiz ve buradan her an yukarı yönlü bir geri dönüşüm gümüşün onsunda başlayabilir. Sizler de bu seviyeye dikkatli riayet edin ki elinizdeki gümüşlerinizi kaptırmayın. Gümüşün onsunda günlükte baktığımız zaman diplere yakın seviyeler gümüşün onsunda bizi karşılıyor. Şimdi haftalık bazda hemen gümüş onsuna bakalım. Haftalık bazda da bizlerin çizmiş olduğu bir perspektif ve bir grafiğimiz burada bulunuyor. Bu grafik üzerinde gene baktığımız zaman da gümüşün ilk haftalıkta kapanış bazında takip etmemiz gereken seviyesinin gene 23.80 seviyesi olduğu ve bu seviyenin her hafta aşağıya yönlü gümüşteki bu sıkışmayı daraltacağı, bunun da ilerleyen dönemlerde yukarı yönlü bir kırılım getireceği beklentimiz hala devam etmekte arkadaşlar. Bu grafiği uzun zamandır zaten sizlerle birlikte takip ediyoruz. Özellikle uzun gümüş yatırımcılarında sıkı bir şekilde takip etmesi gereken bir grafik olduğunu düşünüyorum. Ve buradaki hareketin stokastik indikatöründeki hareketle birlikte 24 ve 22 dolarlar seviyesinde gümüşün onsunun hareket edip buradaki grafiği de yakın zamanda düzelteceği beklentim devam etmekte. Buradaki 24 doların üstünde gümüşteki kapanışların başlamasıyla birlikte ikinci dirence doğru gümüş kendini yukarı yönlü atacaktır arkadaşlar. Buradaki direnç seviyesi de bizler için 26 dolarlar seviyesinden geçmekte ve bu 26 doların üzerinde de bizler için kritik seviye olan 30 dolar seviyesi.
Şu an gümüşün 22 dolarla 30 dolar arasında hareket ettiğini buradaki grafik üzerinde takip edebiliriz. Çünkü şu anki seviyelerimiz ancak 22 2020'nin 9. ayında gördüğümüz en dip seviye bölgesine yakın bir yerde gümüşün hareket ettiğini gözlemliyoruz. Evet, şimdi aylık bazda gümüş grafiğimizi açtığımızda bakın arkadaşlar, bu da çok önemli. Gene aylık bazda gümüşün her bir mumu 30 günde yaptığını düşünürsek burada da gene gümüşün onsunda bir dip seviyelerin görüldüğü yeri hesaplayabiliriz. Bu da 2020'nin 9. ayında dip yapıp ondan sonraki zirvesini 2021'in Şubat ayına kadar devam ettirdiğini gözlemlemekteyiz. Şu anda 2021'in 9. ayında olduğunu düşünürsek gümüşte artık bu aylar içerisinde bir yukarı kırılım, 24 dolarlar seviyesi üzerinden bir yukarı kırılımın gelmesiyle birlikte buradaki hareketin yukarı yönlü tetiklenme olasılığı da çok fazla. Fed'in varlık alımlarını azaltma yönüne gideceğiz şeklindeki açıklaması var. Bakın arkadaşlar, buradaki nüans çok önemli. Buradaki açıklama fiyatlanmış olabilir. Altın ve gümüş tarafında buradaki fiyatlanma gerçekleşmiş olabilir. Fed bildiğiniz üzere diyor ki varlık alımlarında azaltmaya gideceğiz. Yani tamamen durdurmayacağız. Çünkü tamamen durdurmaları demek ekonominin tekrardan yavaşlaması. Bu varyant mutant virüsünün devamlı yüksek seyirde seyretmesi ve aşılanmanın tam anlamıyla bu virüsün önüne geçemediği gözlenmekte. Bu da tabii ekonomilere kötü bir şekilde yansımakta. Şimdi bu Fed'in varlık alımlarıyla ilgili yapmış olduğu açıklama altın ve gümüş tarafında fiyatlanmış olabilir. Çünkü altın ve gümüş tarafına baktığımız zaman şu an dip seviyelere yakın bir yerde seyretmekte. Bizlerin özellikle gümüşte takip ettiğimiz, benim biliyorsunuz bir bayrak formasyonum mevcut. Bunun hedefi de arkadaşlar ilerleyen dönemlerde bu bölge bizim için bir dip bölge kabul edecek olursak, bayrak yani bayrağın alt tarafından geçen bölgenin bizler için bir dip bölge olarak kabul edileceğini düşünecek olursak yukarıda da 30 dolar seviyesi mevcut. Bu seviyenin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte benim uzun vadede arkadaşlar gümüşte bakın buradaki mesafeyi alıp bu yukarıdaki seviyeye eklediğiniz zaman gümüşün onsunda 46 ile 50 dolar arasında bir yükselişin geleceği düşüncem hala devam etmekte.
Bakın şuradaki 50 dolar seviyesine kadar gümüşün onsunda bir kırılmayla yukarı yönlü bir rally gümüş tarafında başlayacağı düşüncem hala devam etmekte. Benim bu düşüncem gümüşün onsunda özellikle aylık bazda bu bayrak formasyonunun iç tarafına baktığımız zaman bu ay içerisinde bu kırılımın artık son anları olduğu, bu sıkışmanın 22 dolarla 24 dolar arasında olacağı ve buranın yukarıya yönlü kırılmasıyla birlikte de arkadaşlar ilk etapta 25 ve 26 dolarlar seviyesinden 28 dolarlar seviyesine doğru gümüşün onsunu yukarıya taşıyacağı şeklindeki düşüncem değişmiş değil. İlerleyen dönemlerde bizim buradaki stokastik indikatörümüz özellikle haftalıkta ve günlükte, bakın arkadaşlar şurada haftalıkta ve günlükte stokastik indikatörümüzün düzelmesiyle birlikte ve yukarıya yönlü al sinyalini de yakmasıyla birlikte buradaki hareket güçlenecektir. Ve benim düşünceme göre de buradaki düşen trend çizgisi ilk etapta günlükte kırılıp bunu haftalık yönde yukarı yönlü taşıyacağı yönündeki düşüncem hala geçerliliğini korumakta. Gümüşte dip seviyelerde olduğumuz düşüncem hala devam etmekte. Ve bu düşüncem gümüşün 21.60 dolarlar seviyesinin altında bir kapanış yapmadıkça da geçerliliğini uzun vade olarak hala devam ettirdiği düşüncem devam etmekte. Zaten haftalıkta da gene bu grafiği küçülttüğümüz zaman sizler de bunu net bir şekilde göreceksiniz. Bakın burada bir bayrak formasyonu ve bu bayrak formasyonu muntazam bir şekilde hala çalışmasına devam etmekte. Ne zaman bu bayrak direğini yukarı yönlü gümüşün kırması durumunda da formasyon gereği gümüşün onsunda 50 dolarlar seviyesine doğru yukarı yönlü taşıyacağı düşüncem devam etmekte. Hemen gram gümüşü de burada değerlendirecek olursak, gram gümüş takip eden ve yatırımı olan arkadaşlarımız için özellikle dolar tarafında yukarı yönlü hareketler seyrini devam ettirmekte. Gümüşün ons hareketleriyle birlikte gümüşte artık bu seviyeleri bizler birer dip seviyesi olarak kabul edecek olursak buranın yukarı yönlü hareketlerini 24 dolar seviyesi üzerinde onsun yukarıya kırmasıyla birlikte arkadaşlar gümüşte bizlerin bu 6.45 seviyesinde bulunan önemli bir şu anda direnç olarak seviye gösteren yere doğru gümüşün gramında tekrardan hareket edip 6.45 seviyesi üzerine de gümüşün gramının tekrardan yerleşeceği düşüncem değişmiş değil. Aşağıda 5.90 önemli bir destek. Hatta 6 liralar bile önemli bir destek. Buralarda ons bazlı baktığımız zaman bu toparlanmanın onsta da ileriki dönemlerde devam edeceği, artık buralarda bir dip oluşumu, bu dip oluşumunda son evrelerine doğru gelindiğini düşünürsek gümüş gramında hem dolar bazlı hem ons bazlı hareket etmesiyle birlikte hızlı bir şekilde tekrardan 7 TL'ler seviyesine doğru hareket edeceği düşüncem realitesini hala korumakta. Bu düşüncemde herhangi bir değişiklik yok. Kademeli olarak gümüşün onsundaki beklentim olan 50 dolar seviyesine doğru gümüşün onsun gidişatıyla birlikte gram gümüşün de 7 dolarlar seviyesi üzerine yerleşip 7 TL'ler üzerine yerleşip ilk etapta 8 TL, buralardan da 12 TL civarına doğru hareketlerini devam ettirmesi beklentim realitesini ve güncelliğini hala devam ettirmekte. O yüzden ben gümüşün onsunda ve gümüşün gram kısmında bir miktar daha aşağı yönlü hareketler görülse de ilerleyen dönemlerde buradan tekrar toparlanıp yukarı yönlü hareketini devam ettireceğini düşünmekteyim. Tabi grafik olarak bu grafiği sizlerle birlikte ben de takip ediyorum. Bu grafik eğer alttan bir kırılım yaşayacak olur ve buralarda bir kalıcılık görebilirsem bu grafiği tekrardan sizlerle paylaşırım ve pozisyonlarımızı ona göre değiştirme yönünde gidebiliriz. Fakat şu an itibariyle herhangi bir bozulma grafiklerde gözükmemekte. Grafikler gayet net bir şekilde çalışmakta. Evet sevgili dostlarım, gram gümüşü ve gümüş onsu burada yorumladık. Piyasadaki ekonomik gelişmeler ve haberler neticesinde kendimize bir yön çizmeye, bir dip belirlemeye çalıştık. Videomuz inşallah hoşunuza gitmiştir. Videomuz hoşunuza gittiyse kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalımı ve videomu sonuna kadar izleyip daha abone olmamış arkadaşlar varsa da mutlaka kendilerini kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.